Nefsimize, şeytana uydurmasın inşallah. Evet, ben sözü hocama veriyorum. Hocam inşallah buyur hadi hocam.
Bismillah. Allah razı olsun.
Direksiyon sende.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi.
Öncelikle abilerim, kardeşlerim, Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Bizleri dünya hayatına getirmek suretiyle imtihana tabi tutan, aile, evlat, mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladın, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan Hakim-i Mutlak Yüce Allah'a hamd, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Vaktinizi fazla almayacağım. Bir 10-15 dakika inşallah hocam.
Yok hocam, devam, yarım saat.
Şimdi konumuz ben hanımımla nasıl mutlu olabilirim? Hani diyor ya, ya hocam hanım çok gırgır yapıyor. Ya sen zemzem suyuyla mı yıkanmışsın? Yok. Yani bu hayat müşterektir. Şu sayacağım 10 maddeye uyarsak gerçekten evimiz güllüstan olacaktır. İlk önce madde 1. Evlenecek olan bir kişi tabii ki ilk önce ya eyyuhan nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu inne ekremakum indallahi etkakum. Ve yekulu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tezevvecul vedudil velud fe inni mukathiru bikumul umem yevmel kıyame. Ey insanlar, biz sizi bir dişiden ve bir erkekten yarattık ve sizi ümmetlere, kabilelere ayırdık. Sizin en hayırlınız Allah'tan en çok korkanınızdır diyor Rabbim Tebareke ve Teala. Ve ayrıca Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hür ve çocuk doğuran kadınlarla evleniniz, zira ben kıyamet gününde sizlerle iftihar edeceğim diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mukaddimeden sonra diyorum ki evlenecek olan bir kişi ister kız veyahut da ister erkek ilk önce buna dikkat etmesi lazım. Neye? Seçtiğiniz eşiniz mutlaka nedir? Tevhid üzerinde olması gerekiyor. Ne demek yani? Yani bir taraftan la ilahe illallah diyorsa diğer taraftan hakkınızı helal edin. Bazı kardeşlerimiz bunu yapıyor. Gidip ölülerden istiyorlar. Şimdi bakınız biz orada iken, Hatay'da iken bir yaşlı bir amcamız vardı.
Namazda diyor ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Ya Rabbi sana kulluk eder ve senden yardım dileriz. Ondan sonra ne dedi biliyor musunuz? Ya Abdülkadir Geylani bana rızık ver. Dedim Hacı abi, Abdülkadir Geylani başımızın tacı, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru ama onun Rabbinden iste. Hocam diyor Allah dostu. Tamam başımın gözünde yeri var tamam biz bir şey demedik. Ama onu yoktan var eden Allah varken onu da istemek doğru değil. Allah'tan isteyeceğiz. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bana ne dedi? Hocam diyor senin akiden bozuk, yürü yürü yürü. Kabul etmedi. Ne yapalım? Biz tebliğ ettik. Fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bimusaytir. Hatırlat ey Muhammed'im. Senin görevin hatırlatmak, uyarmak. Sen onların başına zorlayıcı değilsin. Dolayısıyla Yüce Rabbimizden isteyeceğiz. Kız veyahut da erkek. Vallahi kardeşlerim, 60 sene, 60 sene kulluk etseniz, eğer Yüce Rabbimize ortak koşarsanız Allah bütün ibadetleri kabul etmiyor ve hepsini heba ediyor. Hani diyor ya, قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا الَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يُحْسِنُونَ صُنْعًا. Dünya hayatında işlerinin tezat olanların, kaybedenlerin, çürük olanların kim olduğunu söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Bunlar diyor dünya hayatında iyi işler yaptıklarını zannederler. Fakat bütün amelleri, zikirleri, yapmış oldukları ameller boşa giden kimselerdir Allah diyor. Niçin? Çünkü Yüce Rabbine ortak koştun. Dolayısıyla buna dikkat etmemiz gerekiyor.